Geçin. Lakin çok uzatma. Müdür bey 35. yıl balosuna gidecek daha. Hadi gel.
Bugün bu kaçıncı? Hı? Siz iyice komşu kapısı bellediniz burayı.
Müdür bey, Ahmet'in anası geldi. Görüşmek istiyor izninizle.
İyi. Yarın sabah açık görüş var. Kim ne isterse onunla görüşür.
Yok bu kadıncağız uzun yoldan geldi. Yapmayın etmeyin.
Bana mı sordunuz kadını köyünden getirirken? Hı?
Ahmetciğim, sen bir dışarı çık. Ben müdür beyle özel bir şey görüşeceğim, olur mu canım?
Ha, Hamit Bey. Doktor için teşekkür edeyim. Anamı da sonra görürüm artık, sağ olun.
Hı, tamam hadi.
Ya çocuk ölüyor. Siz anasını görmesine izin vermiyorsunuz.
Bana bak kirmastalı. Ben yüz verdikçe sen astarını istiyorsun. Yarın açık görüş var, görüşür işte dedik. Yarın sabaha kadar ölecek hali yok ya bu çocuğun.
Niye bana yalan söylediniz? Niye benim gururumla oynadınız?
Ahmet. Ağlama Ahmet. Bir gün zaten hepimiz öleceğiz.
Ya yürü git lan.
Niye bana kızıyorsun Ahmet'im? O Ramazan. Kirmastılı. Hep kandırıyorlar seni. Çocukla eğlenir gibi eğleniyorlar seninle. Bak Ahmet, bu dünya zaten yaşanacak bir yer değil. Öleceksen de şanınla öl. Ailene bir faydan olsun. Gözün arkada gitme. Al şu parayı. Al. Al.
Al şu bıçağı da. Git Ramazan'ı vur. Sonra sana bir bu kadar daha vereyim. Anan köyde bir ev alır kendine. 2 tane de öküz. Sana idam verseler ne olur? İnfaz edilene kadar toprağa karışır gidersin. Hadi Ahmet, bu gece bitir bu işi. Filmleyin gösterecekler ya. O hengamede, tenhada, sırtına sapla bıçağı Ramazan'ın. Hadi Ahmet, göreyim seni.